Şurada olacaktı büyük ihtimalle.
Gitse de şu herifi bulsa ya.
Toprak.
İstanbul'da dövüş filmleri izlemek varken ne
Toprak. <laughs> Eşek. Toprak. Toprak.
Bak
Toprak.
Öyle sağ ol. Benim babam cinganlardan taraftan bilirsin.
Toprak. Toprak.
Aynı bak ettiğin gibi oğlum bildiğin gibi.
Eşek sıpası. Eşek sıpası.
Şuraya serek
Seninki dolabın ayarını düşüreyim diye aç iyice.
İyice mi buldun?
Sonuna. Ulan zırcılıkla havuç aldım, havuç tutmuş.
Aman.
Gayrı şeyini buldum oğlum. Bak dedim maksimumda. Sonda.
Aman. Ondan mı buz tutuyor dolap?
Yok. Koya düşüyor dedim 2 gün önce.
Ha, buzul düşürüyor.
Büyük yapmıyor musunuz mu?
Büyük mü?
Hamur büyük alıyorsunuz. Salam küçük küçük yapın da şey olsun.
He, küresel küçük.